Merhaba, cümlede anlam özellikleri. Kısa kısa anlatıp kafanızdaki soru işaretlerini gidermeme ne dersiniz? Hemen başlıyoruz. İlk grubum yakınma ve sitem farkı. Sitemde kalbim kırılacak ve kırık bir kalple karşıdaki kişiyi aslında incitmeden böyle tatlı sert kalbimin kırıldığını ona belli edeceğim. Yakınmadaysa şikayet ediyorum. Herhangi bir gönül kırgınlığım yok. Rahatsızlık duyduğum bir durumu dile getiriyorum. Örneğin bu çocuk da odasını hiç toplamıyor. Ödevlerini ne zaman zamanında yaptı ki? Bak komşunun oğlu nasıl da tık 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 saat gibi işliyor. <laughs> Bunlar yakınma, şikayet cümleleri. Sitemde ise İstanbul'a kadar geldin de beni aramadın. Herkesi çağırmışsın ama ben yoktum. Kalbim kırıldı ve bunu dile getirdim. Kişinin suratına suratına söyledim. İşte bu sitem. İkinci grubum geliyor. Ne? Hani bir tane reklam var. Bir dede var. Diyor ki işte ben bunların karşılığında sana bu bostanı, Bostancı'yı vereyim. İstanbul'da bir çok güzel bir semttir Bostancı. O da diyor ki istemem. Bir fırsatı kaçırıyor. Fırsatı kaçırdığında, ayağına kadar gelen fırsatı kaçırdığında onun adı hayıflanma. Hani şu anneanneler, babaanneler dizlerine vurur ya, ay keşke yapaydım, vay benim dertli başım diye. İşte o hayıflanma. Diğer grup ne? Pişmanlık. Hayıflanmada yapmadığın, kaçırdığın fırsatlar için bir vicdan azabı, üzüntü çekersin. Pişmanlıksa yaptıktan sonra keşke yapmasaydım diye bir duygu durum oluşursa işte orada da pişmanlık ortaya çıkar. Pişmanlık kötüdür ama intikam soğuk içilen bir çorbadır. Soğuk içiniz. Eleştiri ve değerlendirme. Haklısınız aslında. Benzer kavramlar ancak ve ancak. Eleştiri olumlu da olabilir, olumsuz da. Değerlendirme de olumlu da olur, olumsuz da. Orada sorun yok. Ama değerlendirme bir yapıt, bir eser, bir tiyatro eseri, bir şarkı, bir kitap, bir oyun, herhangi bir yapıtın üzerinden varılan bir sonuçtur. Eleştiride de ise yapıt yok. O eleştiri yapıt, eser, sanatçı, yazar varsa o zaman değerlendirme. Sahnelerin yıldızı geliyor. Çok fazla soru çıkan azımsama ve küçümseme. Acaba fark ne? Çok kolay. Hemen giriş yapıyorum. Küçümseme kişilik olarak aşağılama, hor görme anlamını katarken azımsamada az bulma. Yani miktar olarak azımsama, az bulma anlamı katar. İki ekmekle bu kadar kişi doyar mı sandın? Bu maaşı ay sonunu zor getirirsin. Ne yaptın? Miktar olarak küçümsedin.